Merhabalar. Bu konulara ne kadar aşina olduğunuzu bilemiyorum. Ancak bu ses kaydını dinliyorsanız bu konulara aşina olma döneminiz gelmiş olabilir. Evren ve dünya bağlamında bir frekans yükselişinden söz ediyoruz. Yaşadığımız dünya frekansı yükselirken bizim bundan etkilenmememiz çok şaşırtıcı olurdu. Kimilerimiz bu durumun farkında, kimilerimiz bu durumun çok da farkında olmadan yaşamaktadır. Her birimiz bir anten gibiyiz ve verici görevimiz de var. Vericilik görevimiz. Şimdi her insan kendi frekansında yayın yapar. Bu frekanslar anne karnınızdan itibaren oluşturduğumuz bilinçaltı inanç kalıplarımızdan tutun ve ilerisinde eklediğimiz bakış açılarına, güncellemelere kadar gider. Eğer biz geçmişte kalan artık eski diye nitelendirdiğimiz bilinçaltı kayıtlarımızı güncellemez isek, yeniye, yeni olana güncellemez isek, eski bir telefon noktasında kalırız.
Nasıl ki elimizdeki telefonlar günden güne güncellenerek frekansları yükseliyor. Bir nevi böyle düşünelim. Bizim de artık bize hizmet etmeyen bilinçaltı kayıtlarımızı güncellememiz gerekir. Bize hizmet etmeyen inanç kalıplarımız fark edilip şifalandığında, güncellendiğinde biz yeni olana alan açarız. Artık işlevliliğini yitirmiş olan eski inanç kayıtlarımız bizi etkilemez hale gelir. Çünkü biz güncellenmişizdir. Bunun için kendini ve bu inanç kalıplarını fark etmen gerekmektedir. İnsanlar madde olarak görünse de bizler beden üstüne bedenlenen, görünen ve görünmeyen bedenlere sahip bir varlığız. Madde bedenimizin üzerine eterik bedenimiz, onun üzerine mental bedenimiz ve en geniş perspektifte ruh alanımız vardır. Bizler yaşadığımız deneyimlerle bu katmanları deneyimlemeye çalışırız. Nefisler dünya hayatımızda bizim maruz kaldığımız eğitim konularımızdır. Yaşadığımız her şey bizim tekamülümüz için bize hizmet eder. Hiçbir şey bizi daha da dibe sokmak, daha da kötü bir hayat yaşamamız için yaşanmaz. Bizler frekansımızı yükselttikçe daha üst bilinçlere doğru ilerleriz.
Şimdilik bu kadar yeterli olur. Herkese sevgilerle. Özlem.